YouTube'da video mu düzenlemek istiyorsunuz? Bu eğitim tam size göre. Merhaba pcderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Uzun zamandır bir şeye dikkat ediyorum. Birçok YouTube içerik üreticisi video montaj kısmında birazcık zorluk yaşıyor. Çocuklu aileler olsun, çocuk kanalları, oyun kanalları, onun dışında eğitim kanalları, aklınıza gelebilecek vlog kanalları, birçok kanal arkadaşlar. Ve aynı şekilde bu kanallar ne yapıyorlar biliyor musunuz mu? Gidip kaçak işlere el atıyorlar, kaçak programlar indiriyorlar, onları kullanıyorlar. Ve günün sonunda kayıt sırasında sorun yaşıyorlar. Aynı şekilde montaj sırasında çökmeler oluyor. Bu gibi birçok sorunlarla karşılaşıyorlar. İşte arkadaşlar, biz kaçak yola el atmadan daha güzel ne yapabiliriz? Farklı bir program var mı diye ben araştırdım ve güzel bir program buldum. Bu program sayesinde arkadaşlar YouTube içerik üreticisinin ihtiyaçlarının her bir şeyini karşılayabiliyoruz ve hepsi ücretsiz. Ve bu eğitim serisinde bu konulardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Şimdi bir YouTube içerik üreticisine ne gerekiyor? Bu küçük bir bilgi vermek istiyorum. Kesme, yapıştırma değil mi? Sağdan sola videoları kesip yapıştırmak. Aynı şekilde geçiş sağlamak. Aynı şekilde green screen, yeşil perde dediğimiz green screen, yani yeşil perdeyi kaldırıyorsunuz, arka plan yok oluyor mesela, arkaya istediğiniz herhangi bir şey ekliyorsunuz. Bu gibi şeyleri yapabilmek arkadaşlar. Bunlar YouTube içerik üreticisinin yetiyor da artıyor fazlasıyla, yani yetiyor da artıyor. Onun dışında zaten işlem yapan insanlar bu işten daha yüksek gelirler kazanmış, daha yüksek, daha profesyonel programları öğrenmek istemişlerdir. Adobe Premiere, Sony Vegas gibi programları öğrenmişlerdir. Ancak şu an o programlar ücretli olduğu için yeni kanal açan YouTuber'lara özel olarak bu eğitim serisini çekmek istedim. Umuyorum arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım. Güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Sizler de heyecanlıysanız şimdiden beğeni atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce internet arayüzümüzü çalıştırıyorum. Hitfilm.com bu siteye gitmemiz lazım. Bu sitede Hitfilm bu arada hem ücretli hem de ücretsiz versiyonları var. Şimdi ücretsiz versiyon bizim işlemlerimizin her birisine yarıyor. Tüm işimizi görüyor. Yetiyor da artıyor. Hitfilm 4 Pro var. Bunun içerisinde birçok işte sinematik renk efektleri, cartlar, curtlar, bu kadar şeyler var. İçerisine girip bakabilirsiniz. Ve bu programın en güzel tarafı ne biliyorsunuz mu? Hem Mac hem de PC için var. Yani ben PC için eğitim anlattığım zaman Mac izleyicisi de izleyebilecek. Bu kadar güzel bir şey. Yani indirip kullanabilirler. Şimdi bu siteden ilk önce kayıt yapmamız lazım. Kayıt yaptırabilmek için ilk önce yukarıdaki adrese gitmemiz lazım. Hitfilm.com Taksim Register, İngilizceden tercümeye kayıt ol anlamına geliyor. İsim, soy isim, e-mail adresi, şifre ve şunu seçtikten sonra create account dedikten sonra size bir mail gelecek. Size gelen mail arkadaşlar şöyle bir mail olacak. Bu mailin içerisinde Hitfilm'i indirme linki olacak. Download hitfilm 4 express. Bunu direkt indireceksinizdir. 700-800 MB boyutlarında bir dosya. Bunu indirdikten sonra kurulum yapacaksınızdır. Zaten bir sonraki eğitimde girişimizi yapıp direkt hitfilm 4 bu program hakkında bilgilerimizi paylaşacağız ve çalışma dosyalarıyla birlikte sizlere de paylaşacağım. Onların her birisini.
Bu kadar arkadaşlar. Bu arada küçük bir bilgi vermek istiyorum. Ben bu maili çok geç aldım. Yani bekledim epey bir almak için. Ancak şöyle bir şey var. Ben arattırdıktan sonra hitfilm'i buldum. Yukarıya siz arattırdığınız zaman bu maili bu şekilde de bulabilirsiniz. Yani inbox'uma düşmemişti. Benim gelenler kutuma düşmemişti buradaki mail. Siz böyle aratırsanız bu şekilde de bu hitfilm'in mailini görebilirsiniz. Spam'a bakın, diğer her tarafa bakın. Yani bu mail bir yerlere düşecektir. Geliyor, sadece nereye geldiğini görmek lazım. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde direkt bu programı göstereceğiz. Nasıl kullanacağımız hakkında bilgilerimizi paylaşacağız ve 2-3 eğitim sonrasında sizlere söz veriyorum. Hiçbir ihtiyacınız kalmayacak. Direkt diğer ücretli programlara, Avid'dir, Premiere'dir, Sony Vegas'tır, aklınıza gelebilecek diğer ücretli programlar, ayda 45-50 lira ödediğiniz programlar. Bunların hiçbirisine ihtiyacınız kalmayacak. Hitfilm 4 gerçekten tüm işlemlerimi yaradı, tüm işimi gördü. Sizlerin de yarayacağından eminim. Şimdiden bir sonraki eğitimden memnun kalacağınızı düşünüyorum. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere pcderslerim ücretsiz eğitimde destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip işler yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu sonucumuzu getirmek istedim. Şu ana kadar bu videoyu paylaştığım süre içerisinde 130 bin pcderslerim ailesi var. Her zaman gibi bizlerin arkamızda olduğunuzu bilmek gerçekten gurur verici ve mutluluk verici. Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Güzel bir serimiz olacağını düşünüyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.